İyi günler. Hoş geldiniz Narin Hanım. Fırat Bey sizi bekliyor.
Günaydın.
Merhaba.
Otur lütfen.
Çok güzelmiş ofis.
Yakında kaybedebilirim bu ofisi.
Neden? Sen çok başarılı bir bankacısın.
O adamı bulmam gerek Narin. Bana yerini söylemelisin.
Ben karşı tarafın avukatıyım.
Avukatı falan değilsin biliyorum. Nasıl tavladı o kro seni şaşırıyorum doğrusu.
Ben sadece onun avukatıyım. Ve sizinle pazarlık yapacağız.
Koca İstanbul'da avukat kalmadı, seni mi buldu?
Onunla anlaşmak zorundasın Fırat. Sadece beklemen gerekiyor. Biraz zamana ihtiyacı var. Ondan sonra halledecek.
Beni herifin ortağı sanıyorlar. Para yedim sanıyorlar. Kariyerim bitmek üzere. Beni ve ekibimi çok kötü uyuttu. Bu işi temizlemek zorundayım. Sen de bana yerini söylemek zorundasın.
Yapamam. Yapamam. Konuşacağız. İnan bana hallolacak bu mesele. Rus ortağı parayı ödeyecek. Sadece bir aya ihtiyacı var.
Ne içersin? Bol sütlü bir kahve.
Mehmet nasıl?
Efendim?
Mehmet. Abin nasıl diye sordum sana.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Siz...
Seni hatırlamadığımı mı sandın?
Hayatım sekreterin yerinde yoktu. Ben de... Aa. Narin, senin ne işin var burada?
İş için.
Narin bizi ziyarete gelmiş.
Müvekkilin sevgilimi daha fazla üzmez umarım.
Tabii, tabii.
Hayatım biz geç kalıyoruz. Kusura bakma Narin, böldüm toplantınızı ama benim ofise mimar gelecek, Fırat görüşsün istiyorum. Kapıda kalmasın adam şimdi. Bu arada sekreterine söylemiştim Fırat Bey'in bugün bir saati boş bırakılsın diye ama not almayı bile becerememiş. Salak mıdır nedir?
Yo yo, önemli değil. Benim işim bitti, gidiyordum zaten.
Lütfen sen otur keyfine bak. Yabancı değilsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.